Evlatlarınızı kimin öldürdüğünü söyleyemeyecek kadar size vakar kaybettiren şey nedir? Evlatlarınıza saldıran itlere it diyemeyecek kadar size bu tenezzül ettiğiniz şeyleri bak duysunlar. Millet burada, Cumhur burada, burada Cumhurbaşkanımız duysun. Bunu Cumhurbaşkanımız duysun. Bunu artık AK Parti Genel Başkanı değil, Cumhurbaşkanımız duysun. Biz milletiz. 40 yıldır teröre evlat veriyoruz. 40 yıldır. İsimlerini söylerken içimiz titriyor evlatlarımızın. Gönderiyoruz kınalayarak vatan beklesinler diye. Ay yıldızlı al bayrağı sarılı alıyoruz evlatlarımızı 40 yıldır. Duysunlar, Yaşar Güler de duysun. Ordumuzun komutanlığını yaptı. Drone çarptı, kurtaramadık değil.